Stars çekiyoruz. Şu an giriyor. Gördüğünüz gibi. Bu arada ben video çekmeyeli ya dün 15.000 kupa oldum. Bakın. Tam. Gördüğünüz gibi yani. Bonnie'yi de çıkarttım. Şarkımı özel çıkarttım. Arkadaşlar şimdi biraz görev yapalım gelin. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Devam ediyoruz. Arkadaşlar ben bunu 10'da çekiyorum ama siz bence 11-12'de falan şey yapacaksınız, izleyeceksiniz. Ya da akşam da izleyebilirsiniz, bilmiyorum. Bildirim zilini de açmayı unutmayın. Video attım artık diye size gelsin. Arkadaşlar bu arada benim sadece cumartesi günü video atmam gerek. Ama sadece cumartesi günü kuzenim olduğu için bir tane video atabildim. Yoksa atardım. O yüzden bugün de atıyorum. Arkadaşlar kaçtım. Arkadaşlar gittik. Oha! Arkadaşlar gördüğünüz tek atıyor. Gidiyoruz hemen öldürmeye. Yani doğrusu vurmaya. Öldüremeyiz çünkü biz bunu ya. Koca koca Spike. Abi senin de var diye biliyor diyeceğiniz senizdir ama ben şu an seçmek istemiyorum şu anlık. O yüzden.
Sesim biraz kısık. Duymazsınız, özür dilerim. Ve kaybettik. Evet arkadaşlar. El Primo'yu seçeceğim. Frank'im. Frank seçeceğim. Daha avantajlı olayım. Daha çok canım olsun. İnşallah boss olmam. Olmadım. Ama Leo. Leo bu kadar arkadaşlar. Baksanıza nasıl vuruyor. Bir tane vurdum. Arkadaşlar Leon tek atar. Biz Leon yenemeyiz. Arkadaşlar yine kaçtı. Yine kaçtı ulan Jackal. Koşuyoruz. Şurada gördüm. Kaçmış. Yok, biz 30'a indirirsek biz pro demektir. Arkadaşlar Leon tek atıyor. Canı yüksek. Arkadaşlar ne oldu? Yok çok iyi ama 30'a indirmiş. Pro'ydu. Yok şu an 20'ye indiremeyiz. İndiririz. 10'a indirdik yuh. Arkadaşlar öldüreceğiz. 6000 can. 3 2 1 0. 6 can kaldı ya. Olmadı.
Griff seçeceğim arkadaşlar. Çünkü Griff çok vuruyor. Yani inşallah boss olmam. Boss'luk çok zor. 5'e tek. Lan Jesse. Çok kötü. Ben Pro. Mortis ne alaka burada? Abi Jesse tareti bana tek attı. Ölecektim. Bir kere vurayım ya. Vurdurtmuyor. Abi vurdurtmuyor. Aha, şimdi tuzağıma düştü lan. Abi Jesse ilan. Gördünüz mü, tek attı. Arkadaşlar bu arada yorum da atmayı unutmayın. Bak bu videodan sonra yorumlarınıza bakacağım. Bu arada hangi kulüpteyim onu yazacağım yorumlara. Siz oradan Brawl Stars'a girip katılabilirsiniz. Birlikte oynayabiliriz. Arkadaşlar o yüzden bazı takipçilerimle oynayacağım. O yüzden abone like atmayı unutmayın. Bu arada orada arkadaşlarım da var benim okul. Bitti arkadaşlar ve kaybettik. Ne Griff'i seçmeyecekmişim. Neyse arkadaşlar hemen Mortis seçeyim buradan. Arkadaşlar 100 abone olunca soru cevap.
Hadi be. Olmadı arkadaşlar. <coughs> Olmuyor arkadaşlar, olmuyor. Aha dondular diyor. Donmamışlar. Gol! Çok güzel bir gol. Saklanayım hemen. Arkadaşlar adam çok pro oynuyorlar adamlar. Çok çok kötü. Aa, son anda. Arkadaşlar bi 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 bi. Arkadaşlar şu an çok kötü durumdayız. Hayır. O top çizgide kalmış. Kazandık arkadaşlar. Mortis seçmeyeceğim buradan. Kimi seçsem? Yok Spike olmaz. Crow. Crow seçtim arkadaşlar. Sonra Carl seçip bir şov yapacağım. Çünkü görevim var bir de. Arkadaşlar biraz kötü oynadım şu an.
Vur lan. Hadi be. Arkadaşlar bir ultimde olsam işler biter. Arkadaşlar bir kişiye daha vurmam gerek. Vurdum. Uç.